Hayatınızda sıkışmış hissediyor musunuz? Neden insanların %70'i böyle hissediyor biliyor musunuz? Artık özgürleşmenin ve büyümenin zamanı geldi. Zorluklar hayatın bir parçası. Ya sizi kırabilirler ya da daha güçlü kılabilirler. Her şey bakış açısıyla ilgili. Engelleri görmek yerine fırsatları görün. Her başarısızlık muhteşem bir geri dönüş için bir hazırlık aşamasıdır. Unutmayın, büyümek konfor alanlarından gelmez. Korkularla yüzleşmekten, sınırları zorlamaktan ve bilinmeyene kucak açmaktan gelir. Bir tohum düşünün. Çiçek açmadan önce sert toprağı delmek zorundadır. Siz o tohum gibisiniz. Mücadeleleriniz ise toprak ve büyümeniz, işte o sizin muhteşem çiçeğiniz. O yüzden bir dahaki sefere bir zorlukla karşılaştığınızda ondan kaçmayın. Onu kucaklayın. Onunla büyüyün. Çünkü her zorluk kendinizin daha iyi bir versiyonu olma şansıdır. Zorlamaya devam edin. Büyümeye devam edin. Bunu başarabilirsiniz.